Koş koş koş. Burada civciv var. Bak cik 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 cik. Gel gel. Havva Gül. Bak cik cik gelmiş buraya. Gel civciv gelmiş gel. Gel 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 gel. Gel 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 bakalım gel. Bak ne gelmiş. Cik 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 gelmiş gel. Gel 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 bak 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 buradalar gel. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aa, ama biraz büyükler sanki ha. Biraz büyükler sanki ha. Değil mi?
Bakayım sevebiliyor muyuz?
Gördün mü?
Sevebiliyor muyuz? Sevebiliyor muyuz arkadaşlar?
Ha arkadaşlar sevebiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Sevebilir miyim?
Hadi sev bakayım nasıl seveceksin arkadaş. Hadi bakayım. Git Havva Gül sen de git. Dur kovalama kovalama.
Kovalamayacağım.
Ama sen korkutuyorsun. Bak oradalar.
Anne ama seveceğim.
Seveceksin de.
Anne.
Ne oldu?
Korkutmuyorum. Sevmek istiyorum. Geldim geldim. Abla ay neredeler? Abla sevebilirler.
Tamam kovalamayın çocuklar, korkutmayın.
Sevebilirler bir şey yapmaz. Bunlar nasıl civciv? Kocaman.
Korkutmayın ki.
Büyümüşler.
Büyümüşler ya, tavuk olmuş bunlar artık.
Bizim gibi olmuş.
Aynen. Aynı sizin gibi olmuşlar. Bunlar civciv değil artık.
Gelin sizi seveyim Allah.
Yapma yapma. Kovalama.
Gel. Bili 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 be.
Kovalama Zeren. Zeren.
Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Kovalamayın ya, bırakın.
Bili bili.
Onlar ne oldu? Gel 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 gel. Gel bak sen gel bak gel. Gel hadi gel. Gel sen bak.
Ama korkutma sana.
Havva Gül gel. Gel gel çağır de ki gel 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 de.
Burada bir sürü.
Hadi. Zeren. Zeren buraya gel Zeren.
Lan bizleri...
Zeren hepsini kaçırdı be.
Ay. Ay. Ya Zeren ya.
Tamam.
Sevmek istiyorum. Yürü git ya, kaçırdım zaten.
Tamam. Evet. Ben size sıkıştırmayın dedim, sıkıştırdınız.
Mama. Anne ya.
Gel gel gel. Üzülme gel. Gel.